Herkese merhaba. Bugün İsmail Fatih Ceylan Kapanmayan Yara beraber konuşacağız. Hazır mısınız? Diyebilirsiniz ki öncelikle ya bu videolar artık kitaplığın önünde değil. Hani daha fresh, daha doğal olmaya karar vermiştik. Fakat artık yapacak bir şey yok. Çünkü neden? Yaz geldi ve ben içeri kapanıp kitaplığın önünde size video çekemem. Çünkü artık havaların güzelleşmesiyle beraber ben attım kendimi dışarı. Mükemmel hava eşliğinde okuyorum bütün kitapları. Çok kafiyeli oldu. Neyse, sevgili yazarımıza dönelim. İsmail Fatih Ceylan. Aslında İsmail Ceylan, Fatih, Fatih nereden? Aslında galiba kitaptaki çok kıymetli bir karakterden ikinci isim olarak kullanılmış olabilir. İsmail Fatih Ceylan hayatımda tanıdığım en, en, en iyi insanlardan biri. Neden? <laughs> Neden? Çünkü bir yazara ulaşmak kadar harika bir şey yok. Bir okuyucuyu dinleyen yazar kadar da mükemmel bir şey yok. Mesela lisans tezimi İsmail Fatih Ceylan'ın <laughs> Kapanmayan Yara üzerinden yaptım ve bana destek olduğu için kendine minnettarım. Ve gelelim Kapanmayan Yara'ya. Aslında böyle baktığınız zaman gerçekten kapanmayan yara gibi olsa da çok spoiler da vermek istemem ama kapanmayan yara kapanıyor. <laughs> Haberiniz olsun. Yani içinde böyle o yarayı tutup da kindir, nefrettir, bas bas bağıran bir kitap değil. Çekici bir ismi var. Dönem dönemde kapak tasarımları değişse de her defasında kitaplar arasında kendini gösteren bir kitap. Öyle olmasaydı ben almazdım. Aslında ben nasıl aldım Kapanmayan Yarayı? Kendimce böyle AVM'lerde dolaşırken Ankara'da kendi yanıma çok kitap almamıştım. Yük olmasın diye, alırım oradan diye. Oradan seçip aldığımı hatırlıyorum ve okuduktan sonra inanmıyorum olduğumu hatırlıyorum. Kitap okuyalı itiraf etmeliyim. Yine çok uzun zaman oldu ve ben kıymeti bilinmeyen bir yazar olduğunu düşünüyorum İsmail Fatih Ceylan. Peki şimdi eserin içine gelelim. Eserde Mete adında bir karakterimiz var ve bu karakter bize aslında çirkin olarak sunulsa da bence hayatında, hayallerinde ve gerçekte asla olamayacak kadar mükemmel bir kalbin güzelliğine sahip bir karakter. Kapanmayan Yara'da çirkinin güzele olan aşkını okuyoruz. Tamam, okuyoruz. Yani bu bilindik bir konu ama yazarın böyle orijinal bir benzetmeleri var. Yani tabii ki şimdi şöyle de bir şey var. O zaman bana farklı gelmişti. Böyle <laughs> psikoloji kitapları çok okuduğum dönemde okumaya başlamıştım. Ve çok hafif, çok anlaşılır, beni yormadan sadece böyle bir yumuşak, böyle pamuk gibi gelmişti kitap. Eğer benim gibi çapraz kitap okuma tekniğini kullanıyorsanız bence Kapanmayan Yara enfes bir kitap. Yazarın zaten birçok kitabı var. Fazla fazla kitabı var. Fikirlerini de anlattığı, denemelerde yaptığı, hikayelerde anlattığı, tarihle de ilgilendi. Şimdi ben kendi adıma söylüyorum. Tarihle ilgisi olmayan bir yazarın tarih kitabını okumam. İsmail Fatih Ceylan'ın da tarih kitabını okumadım. Ama okumam da itiraf ediyorum. Ama bu roman enfes. Yani aslında enfes dediği şey de bizden olması. Hani kitabı okumak kolaylıklarını falan anlattığım o videoda, nasıl okunur diye anlattığım videoda diyorum ya, sizi tanıyan birileri, sizden olan birileri her zaman daha çekici gelmez mi? İsmail Fatih Ceylan da benim için böyleydi. Kapanmayan Yara benim için tamamen böyleydi. Arkasından ikinci kitap olan Beyaz Zambak'ı da okudum. Okudum.
Genelde ben bir kitabın ikincisine çok meyletmem. Mesela yani Körlük okuduktan sonra Görmek okumuştum. Okuyorum yani. Genelde ikinci kitabını tercih etmem çünkü o büyü orada kalsın isterim. Fakat Kapanmayan Yarayı okuduktan sonra o büyünün sonuçlarını da merak ediyor insan. Bu kitapta en çok şunu sevmiştim. Yani kitap bitti ama bitmiş gibi de değildi. Hani istersek onun maceraları sürebilirdi, devam edebilirdi. Bir yolu açık bırakılmış. Bu benim en çok hoşuma giden şey. Çünkü bir umuttur beklemek ve ben onu bekliyorum hala yıllar. Şimdi ben pek romantik kitap sevmem. Yani romantizm bana göre değil. Ben zaten Oğlak Burcu'yum ama bu kitaptaki romantiklik çok mantığa ve akla yatkın olması beni kendine çekmişti. O yüzden ikinci kitapta okundum. Yazarımızın ödülleri de var. Fakat yine de neyi eksik bilmiyorum ama tanınmamış bir yazar. Bence bir şans verin derim. Aslında şunu da çok üstünde durmak istiyorum. Benim bu ara çok kadın dilinde romantik kitaplar okuduğum doğru. <laughs> Yani mesela Elif Şafak okurken ya da İpek Ongun'un kitaplarından bahsederken hep kadın gözü, kadın gözü diyorum ya. Bu romantiklik ilk defa erkek gözünden, Mete'nin gözünden anlatılmış ve bu benim çok hoşuma gitmişti. Hani bir dönem umudunuzu kaybedersiniz. Mutlaka herkes yaşamıştır. Erkeklerden umudumu kaybettiğim zaman demek ki böyle şeyler hisseden erkekler de vardır deyip hemen koşmuştum peşinden ikinci kitabın. Eğer nefes almaya ihtiyacınız varsa ya da benim gibi bir duraklama dönemlerine giriyorsanız zaman zaman bu kitap hani günde 10 sayfa okuyayım deyip başına geçip kitabı fark etmeden bitireceğiniz kadar su gibi akıcı bir kitap. Yazarıyla tanışmak isterseniz de size ipucu, okuduktan sonra İsmail Fatih Ceylan Facebook, Instagram çok aktif bir şekilde kullanıyor. <laughs> Yani ben itiraf edeyim, çömezliğimle beraber yazarına bayağı bir sorular yağmuruna tutmuştum. O da beni incitmeden, kırmadan büyük bir sabırla destek olup bana yardımcı olmuştu. Biz aslında bu kitapta Mete gibi <laughs> yüzü çirkin ama kalbi temiz bir erkeğin nasıl değiştiğini izliyoruz. Ama şunu da asla gözden kaçırmamak lazım. Mete bazılarına göre çirkin olabilir ama benim hayalimdeki erkeklerden. Aile bağının bağlılığı, özellikle Mete'nin kız kardeşiyle olan bağı beni çok etkilemişti. Çok güzel anlatmış. Ama kitap boyunca bir eleştiri sunabilirim. Belki de benimle ilgilidir. Kitap boyunca Mete'nin gerçekten çirkin bir birey mi yoksa özgüven problemi olan bir birey mi bunu anlamakta güçlük çektim. Çok da bilgi vermek istemiyorum çünkü çok can alıcı şeyler var. Şu an yani bana sorsalar hani bir kitap dizi yapılsa hangisini izlersin? Kesinlikle Kapanmayan Yara. Yani bunu bir düşünün derim. <laughs> Bazı yerleri çok kadifemsi, bazı yerleri çok Yeşilçam tadında ama yine de tadında. Bazen çok modern, bazen çok alaturka. Yani yazar burada gerçekten bir teknikle değil, her şeyi içine koyarak mükemmel bir şekilde size bir sergi sergiliyor. Evet, bir sergi sergilediği doğru ama yazar size şunu da yapmıyor. Evet, bu kitap tutsun, içine aşk da koyayım, bu kitap tutsun, dram da koyayım, bu kitap tutsun, bilmem ne yapayım. Yok, bu yazarda öyle bir şey yok. Yani bu kitapta öyle bir şey yok. Şimdi ben yazarını tanıyınca <laughs> biraz yazardan gitmiş oldummuş gibi oldum ama kesinlikle okuyun. Özellikle Gençler, okuma alışkanlığını yeni almaya başlayanlar, merak unsuru çok olan kitap sevenler, aşktan hoşlananlar, sadeliği sevenler. Bence bu kitap size göre. Tanınmamış yazarlardan şimdi İsmail Fatih Ceylan'ın Kapanmayan Yara'yı ve biraz da Beyaz Zambak'ı konuştuk. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Bol bol okuyun.
Sizin için Kapanmayan Yara ve Beyaz Zambak'ın birer kapak fotoğrafını koydum. Ve tanışmanız için de İsmail